Merhaba, kazanım yirmi bir testini birlikte çözelim. Evet, birinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ha, bunlar özelliklerle ilgili aslında bilgiler. Fark ettiniz mi? Hani özelliklerde falan biraz bunlar üzerinde bahsetmiştik. Şimdi diyor ki X ve Y aralarında asal sayılar olsun. Arkadaş, aralarında asal sayıların E B O B'ları birdir. Doğrudur. Tamam mı? X ile Y ardışık tam sayılar. Peki ardışık tam sayılar, bak ardışık tam sayılar şöyle gösterelim. Aralarında aralarında asaldır. E, aralarında asal sayıların E B O B'ları nedir? birdir. Doğrudur. X ile Y farklı asal sayılar olsunlar. Mesela işte beş, on bir. İşte on üç, on bir. iki, on üç vesaire. Tamam. Aralarında asaldır yine bunlar. Ya da aralarında asal demeye gerek yok. Farklı asallar olacağı için bunların bir dışında ortak böleni yoktur. Dolayısıyla E B O B'lar da nedir? birdir. Peki x çift doğal sayı olsun. Ha, iki x, iki x artı iki. Ha, bunlar nedir? Bakın şurası nedir biliyor musunuz? Ardışık çift demektir. Ardışık çift demektir. Ardışık çift sayıların E B O B'ları neydi? dört değildi değil mi? Kaçtı? iki idi. Dolayısıyla yanlış olmuş olur. X tek doğal sayı olsun. Bakın bunlar da nedir yine? Ardışık teklerdir. Ardışık tek sayılardır. Ardışık tek sayıların E B O B'ları ise birdir. Bu da doğrudur. Yani cevap Denizli olmuş olur. İkinci sorumuz. Ha, X ve Y pozitif tam sayı. E B O B'ları birmiş. Kimin? X ve Y'nin. E B O B'ları bir ise o zaman X ve Y, X ve Y aralarında asaldır. Peki aralarında asalsa o zaman X ve e, X çarpı yedi üç yüz olacak şekilde X ve Y aralarında asalsa neler olabilir bunlar? bire üç yüz. Bir sayısıyla herhangi bir sayı aralarında asaldır. üç yüze bir. Tamam. Sonra dörde yetmiş beş. yetmiş beşe dört. Aklıma bu geldi mesela ilk. Sonra üçe yüz. yüze üç. Bir de yirmi beşe on iki. on ikiye yirmi beş. Bakın bunlar nedir? Şöyle yapalım hatta bunu. <clears throat> Bakın şöyle gösterelim ikili olduğunu. Şöyle virgüller var. Biraz kötü yazdım ama idare edin. Heh, şöyle. Kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz tane cevap Bursa.
Üçüncü sorumuz hmm, A, A, B, C pozitif tam sayılar. Peki E B O B'ları A ve B'nin E B O B'u neymiş? otuz. Heh, o zaman şöyle yazalım. A sayısı otuzun bir katı. B sayısı da e, yine otuzun bir katı. Bu da Y olsun. X ve Y aralarında asal unutmayacaksın. Şimdi A'nın ve C'nin de on sekizmiş. Hmm. A sayısı otuz çarpı X'ti zaten. Ama C sayısını bilmiyorum ne olduğunu. Ha, ne olacak? on sekizin bir katı olacak. Buna ne diyelim? Z, X ve Z de aralarında asal. E şimdi nasıl olacak? Bakın şuradan yola çıkalım o zaman. Bak buradan yola çıkalım. Nasıl çıkarız? Bir kere. Şimdi burası üç çarpı on ya. Bir de e, hatta şöyle yazalım. ikiyi de yazalım. Onu da ayırarak yazalım. Şöyle bir saniye. iki çarpı değil mi? Ee, üç çarpı beş. Heh, bir de neyimiz var? X'imiz var. Bu da zaten on sekiz çarpı Z. Şimdi on sekiz niye tuttum biliyor musunuz? A ve C'nin E B O B'u on sekiz ya. Şimdi buradan on sekizi yakalamam lazım. Şimdi ikisi var. altısı var. O zaman bir tane ne olmak zorunda? üç olmak zorunda. Anlaştık mı? Ve dikkat edin, A B C toplamının en az olmasını istiyor. O zaman x yerine üç yazmam benim için yeterlidir. Yani A'sı kaç gelir? X yerine üç yazarsam doksan gelmiş olur. Tamam. Peki şimdi A'sı doksan. Peki B kaç olsun? E, şimdi x yerine üç yazdım ya ben. B'sine de bir yazayım. O zaman bu da ne olur? otuz, özür dilerim. Y'sine bir yazayım. B'de ne olur? otuz olur. Peki C'ye ne yazayım? E, Z'ye de bir yazayım o zaman. C'de kaç olsun? on sekiz olsun. Gördünüz mü? Çok güzel oldu. Şimdi buradan bir daha kontrol edelim. Bakın A ve B'nin E B O B'u ne? Bu ikisini bölen en büyük sayı ne? Görebiliyorsunuz ki otuz. Peki A ve C'nin kaçı? Kaç bakın? A ve C'nin on sekiz. Anlaştık mı? Dolayısıyla A artı B artı C yüz yirmi, yüz otuz sekiz yani Ceyhan olmuş olur. Ha, tabii X yerine daha büyük sayılarda yazabilirsin. Z yerine, Y yerine daha büyük sayılarda yazabilirsin. Ama toplamının en küçük olmasını istediği için olabildiğince bu sayıları dikkat, X ve Y aralarında asal, X ve Z aralarında asal olacak şekilde olabildiğince en küçük sayıları ne yaptım? Yazdım. Tabii E B O B'larını da kontrol ederek. Dolayısıyla cevap Ceyhan olmuş oldu. Birazcık dikkatli olmak olma, olmamız gereken bir soru. iki bin on beş L Y S sınav sorusu. Bakın A küçük B küçük C olacakmış. Pozitif tam sayılar. Tamam. Heh. Bak A ile B'nin beş, B ile C'nin E B O B'u da dörtmüş. Tamam mı? Heh. Şimdi o zaman ne olur biliyor musun? Bak.
A sayısı beşin bir x katı olmalı. Çünkü E B O B'ları nedir? Bu iki sayıyı bölen en büyük sayıdır. B de beşin bir y katı. X ve Y aralarında asal unutmayacağız. Peki aynı şekilde buradaki B sayısı dördün bir katı. Bu da ne olsun? Mesela A olsun. A olmasın. Ee, çünkü var orada. Ne diye ona da? M diyelim. Tamam. Ee, C de dördün bir katı. dört çarpı N. Şimdi yine A, e, A artı B artı C toplamının alacağı en küçük değerden bahsediyor. O zaman şimdi olabildiğince X, Y, M, N değerlerine küçük sayılar vermeliyiz. Ya bunlara küçük değerler vermeliyiz. Şimdi bir kere dikkat. A dediğim beşin bir katı ve burada e, özür dilerim B dediğim beşin bir katı. B'ler ortak ya, B'den yola çıkalım. B dediğim burada beşin bir katı. Burada da dördün bir katı. Ha, o zaman ne yapayım biliyor musun? Bunları yirmide buluşturayım. Bak bunları yirmide buluşturayım. Yani buraya dört diyeyim. Buraya da ne diyeyim? beş diyeyim. Bak yirmide buluştu. Gördün mü? O zaman B kaç oldu? yirmi oldu. Ha niye yirmi seçtim? Çünkü en küçük diyor ya, daha farklı şeyler de seçebilirim. Şimdi A, e, B'yi bulduk. A'yı ve C'yi nasıl bulacağız? Şimdi N'ye ne diyeyim ben biliyor musun? bir diyeyim. Niye bir diyeyim? Niye diyeyim bir? E, en küçük olsun işte. Anlaştık. O zaman C kaç olur? dört olur. Peki A'ya ne diyeceğiz? Yani X'e ne diyeyim ki hani A küçük bir sayı gelsin. E bir diyeyim. Bak X ve Y de aralarında asal işte. O zaman ne oldu? A da beş oldu. Gördünüz mü? Peki bir sıkıntı var mı? <clears throat> Bir sıkıntı var. Nerede var? Biz şuraya baktık mı? Bakmadık. Heh, işte dikkat etmemiz gereken nokta buraydı. E ben şimdi bunları deyince bak bakayım A beş geldi. B yirmi geldi. E C dört geldi. E C dediğim bak C B'den büyük olacak. dört yirmiden büyük mü? Değil. Ha. O zaman dikkat etmem gereken en önemli şeylerden biri de neydi? Buydu. Kaçırmayacaksın soruyu. E o zaman şimdi şöyle mi oldu? Dur onu şöyle yazayım. A küçük B küçük C. A küçük B küçük C. Tamam. Bir kere B yirmi. O kesin olacak. Neden? Çünkü beşin ve dördün katı olacak şekilde bir de en az olsun istiyorsa o zaman yirmi seçmek zorundayım. Ha. O zaman benim dikkat etmem gereken nokta C'ye ve A'ya verdiğim değerler. Şimdi C'ye, C için bakın C şurası. C için. O zaman M'ye öyle bir değer vereyim ki, bak M'ye öyle bir değer, özür dilerim, N'ye öyle bir değer vereyim ki yirmiden de büyük olsun C. Ha, o zaman ben gidip buraya bir değil de kaç vereyim? altı vereyim. Neden? Hem beş ve altı aralarında asal hem de yirmiden büyük. O zaman C kaç olmuş oldu? yirmi dört olmuş oldu. Peki A için bir şey var mı? Bak şurası yirmi dört, onu da yazalım. A için bir şey var mı? Yok. A dedi zaten hadi beş yirmiden de küçük ve olabilecek en küçük sayıyı yazdık. Tamam. O zaman bunları toplarsan kaç geldi?
kırk dokuz yani cevap Edirne gelmiş olduğu. Çok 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 dikkat etmemiz gereken soru. Burada ince nokta neydi? Toplamı en küçük, tamamen olabildiğince o zaman küçük sayı vermeliyiz ama bir de başta ne verilmiş? Bana bir sıralama verilmiş. Bunu göz ardı etmeyeceğiz. En kritik noktalardan biri.